Merhaba Öget Hocam.
Merhaba.
Özellikle afazi tanılı vakalarla çalışan bir nöropsikolog olarak değerlendirme sürecinde dikkat ettiğiniz temel ölçütler nelerdir? Sizce iyi bir değerlendirme nasıl yapılır?
Dikkat etmek gereken temel ölçütlere karar verebilmek için zaten çok iyi bir muayeneyle işe başlamak lazım. Yani dil şebekesinin bütün unsurlarını kontrol etmek lazım. Bunlardan biri anlama. Anlama en basit şeyleri anlama olabilir. Yani benim sözlerime eşlik eden jestlerimle nasılsınız dediğim zaman diye iyiyim işareti veriyorsa o basit soruyu anlamış demektir. Sonra daha karmaşık şeyler soracaksınız. Yani konuşabilen bir hastaya sormak başka, konuşamayan hastalardan biri ise karşımdaki, mesela yatağına bir kalem koyup kaleme hiç bakmadan yatağınızdaki kalemi alıp bana verir misiniz demek lazım. Onu da cırt diye yaptıysa o zaman daha karmaşık şeyleri anlıyor mu? Mesela abimin yengesi geldi desem, gelen kişi kadın mı erkek mi? İşaret edip söyleyebilirsiniz. Bir daha aynı cümleyi tekrarlayıp kadın mı erkek mi gibi. Ya da bir taş alsak, o taşı denize atsak, taş denizde yüzer mi? Yüzer mi? Batar mı? Gibi işaretle cevap vereceği sorular. Bunları anlıyorsa anlaması çok iyi demektir. Sonra kendi konuşmasına bakmak lazım. Kendi konuşmasına bakmak için çeşitli afazi bataryalarının her birinin kendine özgü bir resimli kartı var. Ben Boston Diagnostic Aphasia Examination, Boston Tanıya Yönelik Afazi Değerlendirme Testinin resmini kullanıyorum. O resmi veriyorsunuz. Burada ne oluyor anlatın ama yavaş söyleyin. Dediklerinizin hepsini yazacağım diyorsunuz. İşte konuşurken yeterli gramer kullanıyor mu? Kelime bulma zorluğu var mı? İşte şu şeyi şuradan şey yaptı filan diye mi konuşuyor? Kelime bulma zorluğu yok ama gramer yanlış ya da parafazi dediğimiz şeyler yapıyorsa ne tip parafazi yapıyor?
Yani Broca tipi afazikler literal parafazi yaparlar. Mesela çiçek yerine çeçik deyip kelime içindeki harflere yer değiştirirler. Wernicke tipi afazikler daha çok kelimesel, verbal parafaziler ve neolojistik parafaziler yaparlar. Yani işte kadın tabak siliyordur, kadın köpeği siliyor der tabak yerine köpek. Ya da işte cıbıldan sezi sezi gibi anlamsız şeyler söyler. Siz de onları yazıp bakarsınız. Sonra adlandırmasına bakmak lazım. Çocuk dil öğrenirken canlı şeyler, yani hayvanlar, insanlar, meyveler, sebzeler, çiçekler canlı sayılır. Onlar birlikte yazılıyor beynine, yani öğreniyor o kelimeleri. İnsan yapımı aletler, işte testere, balta, uçak, çekiç birlikte. Onun için bütün bu farklı resimleri yani 30'ar 30'ar gösterip hangisini hatırlıyor, ismimi bulamıyor, filan diyorsa mesela çivi için ç diyeceksiniz. Diyemezse çi, onu da diyemezse çiv diyorsunuz, o alıp çivi diyorsa işte ne kadar fonemik ipucu verdikten sonra söyleyebiliyor, onu işaret ediyorsunuz. Adlandırma muayenesi. Demek ki anlama, konuşma, adlandırma. Dördüncüsü tekrarlama. Çünkü dil şebekesi o şurada perisilviyen bir yarık var. Onun etrafında sol hemisferde gelişir. Onun etrafında gelişmiş olan dil şebekesinde işittiği bir şeyi tekrar etmek için burada Wernicke alanından kalkıp Broca alanına o işittiği ve çözümlediği şeyin aynısını getiren bir yolak var. O yolak bütün afazi tiplerinde etkilenir. Yani perisilviyen afazilerde, ama iletim afazisinde en çok etkilenir. Bardak, bardak de bana deseniz biliyorum ama söyleyemiyorum diyebilir. Aynı şekilde kendi düşündüğü, oluşturduğu cümleleri de dile getiremez. Onun için tekrarlama ne derece bozuk. Bütün bunlara bakarken en kolayından en zoruna doğru. Önce işte bardak de bana, sonra dün onu gördüm de, En zor cümle, hem de gramatikal bir cümle. Eğer gelmiş olsaydı belki anlaşabilirdik. Aynısını söylüyor. Bu kadarını da söylediyse hiç tekrarlama bozukluğu yok demektir. Sonra bu sözel parçası dilin okuyabiliyor mu, yazabiliyor mu? Bir de buna bakılır.
Bu kapsamda terapi süreci nasıl planlanmalı? Sizce iyi bir terapist kimdir? Hangi niteliklere sahip olmalıdır?
Terapi süreci nasıl planlanmalıya önce cevap veriyorum. Şimdi hastanın, yani beyin damarlarında dil şebekesini besleyen damarlardan birinde tıkanma ya da kanama sonucunda afazi oluyor. Ve bütün vücudumuzda olduğu gibi beynimizde de plastisite dediğimiz kendini onarma becerisi var. Onun için ben afazik olur olmaz hastaları almam. Şöyle bir 2-3 ay bekledikten sonra alırım. Kendi beyin plastisitesi onu hangi yönde iyileştirmeye başlıyor onu görebilmek için onun kendi beyin plastisitesinin kullandığı yöntemi, yolu izlemek daha doğru. Ona aksi bir yoldan gitmek yardımcı olmaz. Onu izlemek için biraz beklerim ve ona göre planlarım. Planlarken tabii dikkat edeceğimiz şey hastanın kalmış olan, saklı kalmış olan dil becerilerini kullanarak en az bozulmuş beceriyi ona kazandırmak, o yolda ilerledikten sonra daha uzakta kalmış, yani iyi tarafı kalmamış <laughs> becerisini getirmeye başlamak plan şeklinde planlanır. İyi bir terapistin özelliklerine gelince, bir, tabii bunu görebilen, yapabilen <laughs> biri olmalı. İki, son derece sabırlı ve güler yüzlü olmalı. Çünkü hasta yapamamanın sıkıntısı, bir de birinin karşısında olup işte yapamıyor olmak ekstra bir sıkıntı vereceği için böyle hiç sıkılıyormuş gibi değil, hep güler yüzlü, onunla göz kontağı kurarak bir şeyi becerdiği zaman çok güzel, iyi oldu gibi geri bildirim, pozitif geri bildirimler vermek.
Pozitif geri bildirim vermenin yolunu aramak, yani bir yerlerde iyi diyebilmek lazım. Ve hep güler yüzlü, gayet hiç sabırsızlanmamış tabii, rahat, yani hoşnut durumundanmış izlenimini hastaya vermek lazım.
Pozitif geri bildirimler vermenin yolunu bulabilmek çok kıymetli, çok önemli bir cümle.
Evet, yani minicik bir şeyde çok güzel, iyi falan demek lazım onu yüreklendirmek için.
Evet. Sizce insanın yaşam amacı nedir? Tutkusu mudur, merakı mıdır?
Şimdi yaşam amacı herhalde mutlu bir hayat yaşamak. Mutlu bir hayat yaşamanın içinde tabii ki öyle bir tutkusu varsa o tutkunun peşinden gidip onu gerçekleştirmek de bunun bir parçası. Yani anne babalar işte kendi yapmak isteyip de yapamadıkları şeyleri çocukları yapsın, bu mesleğe gir, bu mesleğe gir falan diye onların üzerinde baskı kurmamalı. Çocuğun merakının ne olduğunu keşfedip ona o yola girmeyi desteklemeli. Çünkü bu mutluluk verici bir şey yaşayan insan için. Ama tek mutluluk verecek şey bu değil tabii. <laughs>
Bilimin topluma hizmet etmesi ve bilim insanının sorumluluğu üzerine düşünceleriniz nelerdir?
Bilim insanının sorumluluğu bir, kendini iyi yetiştirmek, böyle yalap şap biliyor olduğu şeyleri öyle dememek, tam doğrusunu öğrenmek ki doğruyu aktarmak ve yani bildiklerini iyi bir şekilde öğrenmek isteyenlere aktarmak onun görevi.
Bunu önemsediğinizi biz görüyoruz, öğrencileriniz olarak, sizi takip edenler olarak.
<laughs> Teşekkür ederim.
O bilgiyi paylaşma noktasında ne kadar cömert olduğunuzu da görüyoruz. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.